Herkese merhaba dostlar. Size harika bir platformdan bahsedeceğim. İsmi Talentify Lab. Bu bir Türk startup'ı, yani Amerika'da IT sektörüne girmeyi düşünenler, yazılım sektörüne girmeyi düşünenler için harika bir platform. Ben de başlıyorum. Eğer ki 100 bin dolar ve üstü maaşla burada Amerika'da çalışmayı düşünüyorsanız, yazılım sektörüne girecekseniz bence olmazsa olmaz. Detaylı iletişim için bana yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramı bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Çok cüzi miktarlı bir kurs. Eğer ki çalışma izniniz varsa, burada yeni bir meslek edinmek istiyorsanız veya bir yazılım altyapınız falan varsa, yoksa da olur ama altyapınız varsa çok hızlı bir şekilde 5-6 aydan daha kısa bir sürede adapte olabileceğiniz eğitimler var. CV'nizi hazırlıyorlar, sizi mülakatla ilgili püf noktalarından bahsediyorlar. Detayları özelde konuşalım. Görüşürüz.